Şampiyonluklarıma şampiyonluk katmak için Survivor'a gidiyorum.
Ben Damla Can. Survivor benim için hırs, mücadele ve açlık demek.
10 yılın şampiyonu olmaya gidiyorum.
Yapacaksın ya da en iyi yapana bırakacaksın.
Kazanmak için gücümü sonuna kadar harcayacağım.
Yapamaz dediler, şampiyon oldum. Survivor, şimdi sıra sende.
Hiç korkmadım. Hiç korkmayacağım.
Ben Serkay. Bu sene Survivor'da benim rüzgarım esecek.
Ben Zafer. İsmimin hakkını vermeye gidiyorum.
Azim ve irade, işte bu benim.
Ya çıkın karşıma ortalığı inletin ya da çekilin kenara Turbo Turabi'yi seyredin.
Denizleri yaka yaka milyonları Survivor'a götürüyorum.
Bu sene Survivor'da çokça beyin ameliyatı yapacağım galiba.